Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Buyurun.
Arkadaşa yapıştırıyoruz.
Arkadaşa yapıştırıyoruz. Çok tehlikeli. Alayım mı abi tişört?
Şöyle.
Buyur.
Al bunu buradan.
Yemin ediyorum mantolanmış eve
Uğur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız arkadaşlar.
Buyur.
Kaldırıyorum.
Allah.
Kaldırıyorum. Kalktı.
Allah. Sen
Kabarcıklar oldu. Kabarcıklar için ne yapıyorduk? Suyu fıskırtıyorduk. Sonra toplu iğnemizi alıyoruz.
Gerçeğe de dönüyor.
Buyur.
Hayırlısı olsun.
Buyur.
Kameraman çok zorluk çekti.
Kameraman gerçekten triplerde.
Yap, yakından al şimdi.
Al biraderim. Kollara bak.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Şöyle.
Aynen öyle.
Oha, çok güzel duruyor yalnız var ya.
Ee, canladı.
Harbiden çok güzel duruyor. Güle güle kullan.